Çok kıymetli Gölcükler, Gölcük Anıt Parkımızda belediyemiz tarafından yaptırılan Körfez'in birincisi Gölcük şehir logosu çalışması yapılmıştır. İlçemizin tarihi yaklaşık yüz yıldır donanma ile anılmaktadır. bin dokuz yüz yirmi dört yılında Bahriye Vekaleti'nin kurulması, bin dokuz yüz otuz üç yılında Gölcük Donanma Ana Üssü'nün getirilmesi ve ilçemiz bin dokuz yüz otuz altı yılında çıkarılan yasayla ilçe statüsüne kavuşmuştur. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün emriyle kurulan donanmada yüzyıllar boyunca ilçemiz donanma kenti Gölcük diye anılmıştır. Lakin görüyoruz ki bu donanma kenti Gölcük yazısını silip buraya yeni bir logo çalışması yapmak ilçemiz yönetimlere yakışmamaktadır. Gölcük deyince aklımıza ilk gelen şey donanmamızdır. Donanma ismi Gölcük'te yüzyıllar boyunca devam edecektir. Siz hangi amaca hizmet ederek bu yazıyı değiştirmeye kalktınız bilmiyorum. Lakin bir an önce bu hatadan vazgeçilmesini, Gölcük Körfez'in birincisi değil donanma kenti olarak yazılmasını, donanma kenti Gölcük logosu buraya yerleşmenizi talep ediyorum. Eğer bunu siz gerçekleştiremezseniz kısa bir süre sonra biz göreve geldiğimizde Gölcük tekrar donanma kenti olarak anılacak. Şehrin her tarafında donanma kenti Gölcük yazıları yazılacaktır. Bu konuda tüm kamuoyunu duyarlı olmaya, bu hatadan vazgeçmeye çağırıyorum. Saygılar sunuyorum.